Merhaba, bugün Sana'yla şerit sebzeli et sote yapacağız.
Şerit sebzeli et sote. Malzemelerimiz: 3 yemek kaşığı sana klasik, 500 gram dana eti, şeritler halinde kesilmiş. 1 yemek kaşığı sana, 1 tatlı kaşığı köri, 1 adet kuru soğan, soyulmuş ve şeritler halinde kesilmiş. 2 adet pırasa, soyulmuş ve şeritler halinde kesilmiş. 2 adet çarliston biber, soyulmuş, çekirdekleri çıkarılmış ve şeritler halinde kesilmiş. 2 adet dolmalık biber, soyulmuş, çekirdekleri çıkarılmış ve şeritler halinde kesilmiş. 2 adet havuç, soyulmuş ve şeritler halinde kesilmiş. Kırmızı biber, kök zencefil, 1 tatlı kaşığı rendelenmiş, 1 adet kabak, soyulmuş ve şeritler halinde kesilmiş, 4 yemek kaşığı soya sosu, 1 yemek kaşığı bal, tuz ve karabiber. Tarifimiz en güzel wok tavada oluyor ama bulamazsanız büyükçe bir tavada da pişirebilirsiniz. Önce eti doğrayıp sonra sanayı tavaya koyalım. Aksini yaparsak etimiz yanabilir. Yumuşak ve sotelenmeye uygun olduğu için bonfile kullanmanızı öneririz. Sote için tavayı kızdırmak çok önemli. Şimdi yemeğimizi yapmaya başlayabiliriz. Wok tavayı ısıtalım ve 3 yemek kaşığı sanayı ekleyelim. Etleri ilave edelim. Etler suyunu salıp çekinceye kadar kavuralım. Suyunu çeken etleri başka bir kaba alalım. Wok tavaya 1 yemek kaşığı sana koyalım. Ardından köriyi ilave edelim ve kokusu çıkana kadar kavuralım. Daha sonra sırasıyla hepsini aşağı yukarı aynı boyutta şeritler halinde kestiğimiz kuru soğanı, pırasayı, biberleri ve havucu ekleyip kavuralım. Kırmızı biberleri, zencefil rendesini, kabakları, balı ve soya sosunu ilave edelim. Kokular ve aromalar birbirine geçene kadar biraz daha kavuralım. En son kavurup beklettiğimiz etleri ilave edip tavadakilerle karıştırıp ısıtalım. Tuz ve karabiberle tatlandırdıktan sonra ister uzak doğulular gibi çubukla, ister bizler gibi çatalla yiyelim.
Afiyet olsun.